Ayşe Özyılmazel çok kızdı annesine, niye konuştun diye. Yine bir takım insanlar benim üzerime saldırdı diye çok öfkeli. Bugün de köşesine yazmış zaten, şöyle hızlıca özetleyelim. Son derece kızgınım, yalan söyleyemem, olmamış gibi de yapamam. Anneme öyle böyle değil, fena bozuğum. Sanırım bir süre kendisiyle konuşmayacağım. Kendisini önceden defalarca uyarmama rağmen, bana söz vermesine rağmen. Savunması, ben anneyim, senin suçlanmana dayanamıyorum. Sizin çocuğunuz olabilirim ama koskoca bir kadınım. Dört bir yanda yanlışımı yakalamak için bekleyenler varken, her kafadan bir ses çıkarken siz onlara ne güzel malzemeyi vermeyin. En güzel malzemeyi vermeyin. Canım yanıyor. Tam ayağa kalkarken en yakınlarım istemeden de olsa çelme takıyor. Beni seviyorsanız iyi ya da kötü konuşmayın, savunmayın. Siz yanımda durun, ben sizin desteğinizi arkamda hissedeyim, bu bana yeter. Herkesin hayatı kendine, herkesin deneyimi kendine, herkes bir yoldan geçiyor. Bırakın ben de kendi yolumu yürüyeyim. Gerekirse cümle kurmayı bilirim elbet. Lütfen. Tam da iyiyim de anne, ah anne demiş. Bir de not düşmüş Selma N. Desmond'un kız kardeşi Neriman Erman'a, diyor ki Selma Hanım'ın kardeşi bir mektup yazmış. Annemin açıklamaları üstüne. Haklıdır. Çünkü bir kız kardeş olarak onun ne acılar çektiğini, ailece nerelerden geçtiklerini, başlarına nelerin geldiğini ben bilemem. Bu konuda diyecek sözüm olamaz, üzgünüm diye bitirmiş yazısını. Ayşe zor bir süreçten geçiyor tabii.
Çok zor bir şey ya. Yani çok çok zor bir şey. Çok da sevdiğim bir arkadaşım. Süreçlerin hiçbir tanesine yakından tanık olmadım.
Hı hı.
Yani ne aşka ne evliliğe, yani o süreçlerde hiç yoktum zaten. Hani bilmiyorum. Zaten benim de kendi içimde kapalı olduğum bir dönemdi. Özel bir yaşamın zaten konuşuluyor olması çok acı ve çok üzücü bir durum.
Hı hı. Bir de bu geçtiydi.
İntihar ettirecekler kızı, Allah korusun yani. Hani bu şey.
Ha?
Herkes tabii ki kendi yaptığından sorumludur ama hani bu üzücü bir durum. Hani bu şey değil.
Evet. Ayşe'nin babası Neco ya da söz geldi Oya Germen buradayken ve Oya Ayşe'nin babasının Ayşe'ye hiçbir şekilde sahip çıkmadığından dert yandı. Bir anne olarak da buna hakkı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü boşandıktan sonra insan tekrar eski eşinden gel kızımız için bir şeyler yapalım, onu bu zor süreçten kurtaralım deme hakkına sahip bir kadın. Fakat Neco ne cevap verdi? Oya Germen'in kızı Ayşe Özyılmazel'i arayıp sormadığını, babalık görevini yerine getirmediği öne sürdüğü Neco eski eşine sert çıktı. Oya Germen'den ayrılalı yıllar oldu. İstediği gibi düşünebilir. Beni artık rahat bıraksınlar. Hiçbir şekilde konuştukları konular hakkında fikir sahibi değilim. Ben kendi hayatımı yaşıyorum. Onlar kendi hayatlarını yaşıyorlar. Benim bu konularda söyleyecek hiçbir lafım yok demiş Neco. Neco'nun tavrını nasıl buldun? Çünkü bir kızın var.
Onun bir babası var, ayrısınız. Allah korusun en ufak bir şeyde tekrar babasından mutlaka yardım istiyorsun. Dur.
Bir de kız çocukları üzerinde baba çok önemli bir figür.
Evet.
Ya şimdi öyle zor bir şey ki bu. Hepimiz kendi içimizde bir sürü hikayeler yaşıyoruz.
Hı hı.
Şimdi ben size bir şeyler anlatıyorum.
Hı hı.
Twitter'da bir takım yorumlar var. Yani yapılıyor. Az önce o yorumlardan bir tanesine baktım. Birisi şey yazmış. Aa diyor, senin gelgitlerin içinde diyor, zavallı çocuğun kim bilir neler yaşıyor demiş.
Allah Allah.
Bilemezsiniz. Ben o çocuğu nasıl büyütüyorum, nasıl koruyorum?
Hı. Senin çocuğun için diyor.
Benim için az önce nasıl büyütüyorum, nasıl eğitiyorum, nasıl koruyorum?
Aa.
O şu anda nerede, hangi koşullarda, neler yaşıyor? Bütün bunların hepsi benim sorumluluğumda.
Evet.
Allah'la benim aramda.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Dolayısıyla şimdi tam onu bu kadar sıcak yaşar ve düşünürken Ayşe'nin babasıyla olan ilişkisiyle ilgili bir şey söyleyebilme hakkını hiç bulamıyorum. Yani o böyle bir yorum yapmış ama görünenle ilgili konuşabilmek şeyinde değilim, bilmiyorum.
Hı hı.